Standoff iki oynayacağız. Aynen. E, Standoff iki oynayacağım. Ee, şu an aynen hep bir hayvan gibi düştüm. Neyse. Standoff iki oynayacağım ve yani genel anlamda Standoff iki iyi. Ee, Standoff iki neden güzel bir oyun yani, taktikler de veririm belki. İşte ee, ben şu an rankım belli değil. En fazla silver, şu silver'a ulaştım sanırım, silver üçüne. Ama bu yeni, yani bunu şeyi de sekiz dokuz ay önce yapıyorum. Bir tane de hesabım daha vardı. O gold. Gold. Ee, ama bu kasamıyorum ki ben, kasasım gelmiyor. Çünkü yanıma çok güzel adamlar atıyor. Ve sinirimi bozuyor. Ee, hani bunu sevmiyorum işte. Neden yanıma kötü adamlar atıyorsun ki ya? İnsan da hes kaçısı tabii ki yani. Kötü, kötü adamlar gelince öyle. Sana fikir ee, çok güzel bir oyun. Seviyorum. Bayağıdır oynarım. Ee, bu da bir iş sesi video. Ç- çocuğum yani çocuk. Çocuk. Ne yapalım? Hani beni destekleyen mi gram insan yok. Peki biraz sattık da gameplay. Gameplay videoları da izlemiyor yani bu aralar. Keşke izlense ya. Güzel olur. Neyse, taktik vereyim birazcık. Ee, taktik olarak hmm, eğer düşünün ne vereyim. A'dan taktik vereceğim. B'ye girmek aslında kolay. B'ye girmek zor ya, dur. Kaç e, çorba e, bu olan karşı geçit var ya, geçite geçitten e, geçit hani gene geçti şurada ada, e, long'da e, iki şey varsa biz siz buradan gelin burayı ilk önce, ama şöyle bir şey yapın. Flash attınız mı? Flash taktik bilmiyorum orada. Şuraya durun. Ondan sonra burayı pikleyin gibi bir şey yapın aslında, pikleyin gibi yapın. Ondan sonra dolaşıp dolaşma fake verip sessizce buraya gelip onları vurun. Yani böyle bir taktik var. Ve bu taktiği işe yarıyor mu? Arıyor. Ama Ruslar gelince, eğer karşıda Rus varsa onu yapmayı önermem.
Ruslar çünkü bu oyunu fazla iyi bilmiyorlar. Aynen. Çünkü yanıma çok kötü Ruslar geldi. Daha bugün müttefiklerde yanıma bir tane Rus gelmiş. Çok kötü. sekize iki mi yenildik. Ee, nedeni ise yanındaki çok kötü oynamıştı. Bütün killeri ben aldım zaten. Bir yapamadık. Oyun, oyunu bence A'ya saldırmanız iyi olabilir. A, A, A'ya saldırmanız güzel olabilir. Ama A'daki balkonu ele geçirirseniz, şuradan şuraya atlarsanız çok iyi oluyor. Atlayacak mıyım acaba? Ah be, kaçırdım. Neyse işte balkonu ele geçirdiğinizde çok rahat alıyorsunuz. Bombayı kuruyorsunuz ve pat. Savunursanız burayı kolay alırsınız ama burayı fazla tavsiye etmiyorum ya. Eğer burada adam vurup çıkın, pozisyonu değiştirin. Böyle hani bilmem ya. Şöyle göstermemesi de buradan böyle şuraya bir adam varsa çok zor olur. Aslında güzel bir yer. Severim. Bomba kurarken bir kere adamlar girmişti. Dört kişilerle hepsine vurmuştum. Diğer kişi de ölmüştü. Ace gitmişti. Üzülmüştüm. Neyse. Bu, bu tanışma gibi bir şey oldu. Brawl Stars videoları gelecek. Clash Royale videoları gelecek. Standoff videoları gelecek. Standoff rekabetçi videoları gelebilir. Ee, bir de ekstradan şunu söylemek istiyorum. Ee, ben bir bir hafta, beş altı gün yokum maalesef, bir yere gidiyorum. Ee, o yüzden tabii beni bu videoyu kim dinler bilmiyorum. Ama gideceğim bir yere. Hani bir hafta yokum. İşte videolarla, videolarla bayağı boğacağım gibi gör-, görünüyor. E, videolara boğmak isterim size. Çünkü video çekmek çok güzel bir şeymiş. Abi yazılarla şey yapmak eğlenceli de sesli yapmak daha rahatlatıcı geliyor. Neyse bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim kim izlediyse. O zaman görüşürüz. Bay bay.